I've been zoning, I've been zoning.
Biz deminden beri bunu izleyip gülüyorduk bunun parçalarına.
Ha.
92 izlenmiş bir de.
Bayılıyorum bu filme ya. 10 numara film. Adamlar yapıyorlar ama.
Daha fazlasını hak ediyor abi.
Güzel. Yalnız bunu bir ara indirmek lazım arkadaş.
Bence bu emeğe gerçekten 90 izlenme az bu arada.
Yoksa bir türlü TNT'de falan geliyor. Sıkıntı oluyor ya.
Yayın bitiyor bitiyor chat galiba. Time has come.
Bu kim lan?
Bir şey diyeceğim. Telefonun titreme sesini kendi mi yaptı o?
Ağızla yapmış.
<chuckles> Ağzıyla yapıyor.
İşte bu gerçekten
Real time.
Falan geliyor. Sıkıntı oluyor ya.
bu inanılmaz bir şey.
Ve o an yapıyor.
Evet, real time.
Bu kim lan?
<laughs> İşte abi bu practical effect değil de bu ne işte.
Niye beni arıyor ki şimdi?
Tam practical yani.
Efendim Ahmet. He. Nasıl yani?
Bu film kesilmeden yapıldı.
Oğlum siz salak mısınız?
One shot bütün filmde.
Mal mısınız affedersin? O haritayı niye aldınız oradan? Dedik ya sıkıntı yaşarız diye.
Define avcısı buymuş chat aslında. Değil mi?
Neredesin sen şimdi? Tamam.
Mal mısınız?
Beni orada bekle.
Affedersiniz. <laughs> Çok kibar sövdü.
Hemen geliyorum. Ne aptal adamsınız oğlum. O haritayı niye çıkardın sen oradan?
Affedersin de mal mısınız?
Başımızı yakacaksın herhalde. Öyle salakça şey mi olur? Neyse. Hadi kapatıyorum ben. Acil geliyorum. Tamam. Hadi kapat. Kapat. Salak herif ya. Başımızı yakacak arkadaş ya. O define haritasını piyasaya çıkarmış şimdiden. Ben ona dedim ki birkaç gün dedim sabret. Etraf sakinleşsin.
Bu da found footage bu arada.
Sallaklı zaten o mekan.
Found footage.
İşin yoksa şimdi o haritayı al. Tekrar oraya geri götür. Neyse başa gelen çekilirmiş. Başımızı yakacak gitti ya.
Oha.
Yine bütçesi Nova Prospect'inkine yakındır.
Ay. Büyük ihtimalle. <laughs>
Bu ıssız yerde. Anadolu kenarındayım gerçi de. Niye beni buraya çağırdı ki bu? Neyse az kaldı. Şu ilerisi daha bunun dediği yer.
Aa, burayı izlemiştim.
Issız etraf tarla yapıldığı gibi. Ne işi var bu çocuğun burada ya? Anlayamadım ki, çözemedim ben bunların işini.
Abo.
Ben gerildim şahsen.
Ben de vallahi bayağı gerildim.
Halüsinasyon görüyorum galiba. Neyse.
Halüsinasyon.
Biraz gitmeye devam edeyim.
Ah, yoruldum ya. Lan o neydi be?
Halüsinasyon.
Halüsinasyon görüyorum galiba. Tabii o kadar uykusuz kalırsan olacağı bu. Neyse. Şu Ahmet'i bir arayayım bakalım neredeymiş.
Yatıyor oğlum.
Alo. Ahmet neredesin? Ben dediğin yere geldim. Nasıl yani? Evde misin? Evdesin. Oğlum beni çağırıyor, niye gelmiyorsun? Şu define haritası ile ilgili konuşacaktık ya. Çıkardık dedin ya define haritasını. Geri zekalı mısın sen ya?
<laughs>
Nasıl yani? Haberin yok. Hüseyin söylemedi. Söylemedi mi sana? Şimdi boş ver şimdi define haritasını da sen beni cidden aramadın mı?
Çok şey ya, yeter sonra.
Allah Allah. Gerçi gizli bir numaraydı ama kontrol edeceğim şimdi kapatınca. Harbi bunda bir gariplik var ha.
Gerizekalı mısın, affedersin.
Neyse kapat sen. Ben sana dönüş yapacağım. Tamam. Hadi görüşürüz.
Niye bu açı, evet.
Harbiden bir sıkıntı var. Ben zaten demin gördüğüm neydi anlamadım ya. Simsiyah gölge. Aklım çıktı ya. Halüsinasyon olduğunu düşünmek istiyorum. İnşallah gerçek değildir.
<laughs>
Neyse. Şu işin aslını bir öğrenmek lazım. Ben bir eve gideyim de bir dinleneyim. Bir uyku çekeyim. Yarın detaylı bir düşünürüz. Hem şu Ahmet'le Hüseyin'le bir konuşayım. Şimdi Ahmet de bahaneyle defineyi öğrenmiş oldum.
Kafamı çok karıştırdı hikaye.
Ay, o ne lan? Şaka mısın?
Allah, kulağım patlıyor. Nereye, buraya nasıl?
Neyse. Eve geldim en azından ya. Lan saatlerdir adam bekliyorum ya. Bir de halüsinasyonlar görmeye başladım arkadaş. Ne oluyor bana ya? Ciddi halüsinasyonlar görmeye başladım. O neydi? İki kere gördüm. Madem bu beni aramadım diyor. Doğru mu diyor acaba?
Bence acting 10 numara.
Yoksa bunlar beni makaraya mı alır? Hayır, onlar beni makaraya alıyorsa o gördüklerim ne acaba? Halüsinasyon da olabilir diye düşünüyorum. Bence halüsinasyon abi.
Halüsinasyon.
Şunu şuradan al. Bunun başka açıklaması yok. Yoksa durduk yere ben bu görüntüleri niye göreyim ya? Bir sıkıntı olmaz ha. <sighs>
Raider'ın Vision'ları gibi Mortal Kombat 9'da.
Evet ya.
Sağda Dabbe.
Şunu asayım.
Ne oldu?
Lan düştü ya.
<laughs> Bak, gider ayak yine kulağımızı patlattı.